Yükseldi. 32 yaralı askerin durumu iyi.
Hatay'daki devlet hastanelerinde tedavileri devam ediyor.
33 Mehmetçik, 33 can, canımız. Hepsinin ayrı ayrı hikayeleri, umutları, hayalleri vardı. Ama maalesef yarıda kaldı. Gözü yaşlı eşler, nişanlılar, evlatlar, anneler, babalar bıraktılar geride. İdlib'de şehit olan askerlerimizden 22'si Hatay'dan memleketlerine uğurlandı. Cenaze törenlerinde gözyaşları durmak bilmedi.
Gururluyuz. Biz maalesef bindirmeyeceğiz.
Soslar. Karışmaz, oraları toparlayacağım.
İller farklı ama acı aynı. 33 şehidin acısı. Kimi eş, kimi babaydı. Hepsi bir annenin bir babanın evladıydı. Türkiye'nin dört bir yanı şehit ateşiyle yandı. Uzman onbaşı Emre Baysal nişanlıydı. 50 gün sonra düğünü vardı. Her şey hazırdı. İzne gelip hayallerine kavuşacaktı. İstanbul'daki evi düğün değil, cenaze evi oldu.
Evini tuttu, eşyasını aldı. Nasip olmadı.
Şehit uzman çavuş Batuhan Tanka 6 ay önce kız arkadaşıyla ilk adımı böyle atmış, yüzükleri takmıştı. Düğüne gün sayıyorlardı. Olmadı, hayalleri yarım kaldı. 43 yıl önce şehit olan dedesiyle aynı kaderi paylaştı. Şehit Yüzbaşı Süleyman Şahin 33 kahramandan biri. En rütbelisi oydu. Afyonkarahisarlı şehidin iki çocuğu vardı. Evlatları yetim, eşi Ayşe Şahin'in gözü yaşlı kaldı.
Elimden aldılar gittiler, ben istemiyordum ya Rabbim.
Uzman onbaşı Ahmet Alparslan, Bağcılar'da yaşayan ailesine Samsun'dayım demişti.
Neredesin dedi, hani vallahi Samsun'dayım dedi, için rahat olsun, tamam dedim.
Dedi demek hani üzülmeyelim diye söylememiş. Meğer oraya gitmiş.
3 hafta önce gelmişti ailesini ziyarete. En sonda 2 gün önce telefonla konuşmuşlardı son kez.
Başım dik, alnım ak. Helaliyle şehit oldu abim. 2 gün önce de beni aradı. Dedi ki nasılsın, iyi misin? Geleceğim dedi. 4 ay 5 ay sonra seni götüreceğim İzmir'e.
Şehit uzman onbaşı Recep Bekir daha 21'indeydi. 15 gün önce İdlib'e gitmişti. Dünyaya geldiği Hatay'da Tekirdağlı iki hemşehrisi iki silah arkadaşıyla birlikte şehit oldu. Şehit uzman onbaşı Turgut Burkay Korkmaz da 23 yaşındaydı. 2 yıl önce başlamıştı göreve. Onun ateşi Finike'ye, babasına İdlib'e giderken şehit olacağım diyen uzman onbaşı İbrahim Tüzel'in ateşi de Mersin'e düştü.
Baba ben gidiyorum. Şehit olacağım.
Mersin'in ikinci şehidi Astsubay Muhammed Akay da bir ay önce göreve başlamıştı. Şehidin babası Mersin'de çalıştığı tekstil atölyesinde aldı acı haberi, fenalaştı. Ona müdahale eden sağlık ekipleri de gözyaşlarını tutamadı.
Teğmen Bayram Olgun 2 ay önce babasını kaybetmişti. Cenaze sonrası berbere belki bu son tıraşım olur demişti. Dediği oldu. Onun acı haberi de Konya'yı yasa boğdu. Uzman çavuş Tayfun Pekel de şehit düşmeden önce akrabalarını aramış, helallik almıştı.
Yeğenim aramış, hakkınızı helal edin bana demiş.
5 şehit için Hatay Devlet Hastanesi'nde tören yapıldı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve silah arkadaşları da o törene katıldı.
Kimlik tespitleri yapılan ve otopsileri sırrına kondular ve eskortlar eşliğinde memleketlerine götürülmek üzere Hatay Havaalanı'na götürülüyorlar şu saatlerde.
Osmaniye ilk o uğurlandı. Şehidin annesi törene sedyeyle getirildi. Hemşehrileri şehidi son yolculuğunda yan asker gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Sonrasında Türk ordusu rejim